Merhaba. Bundan 290 yıl önce Slovenya'da dünyaya gelen Anton Janša, mükemmel resim yeteneğine rağmen arıcılığı seçerek yeni bir akım başlattı. Tüm Avusturya topraklarında kraliyet tarafından ilk atanan arıcılık öğretmeni oldu. Arıcılıkta kovanların boyutlarını ve şeklini üst üste istifleyebileceği bir metot geliştirdi. Janša, erkek arıların su taşıyıcıları olduğunu reddetti ve kraliçe arıların havada çiftleştiğini varsaydı. Kovanların da meralara taşınmasını savundu. Biz de bu savunmasından yola çıkarak Mamak ilçemizin Gökçeyurt mahallesinde bulunan Lefika Hanım ve ailesinin arılığını ziyarete geldik. Evet, şimdi de Dünya Arıcılar Günü'ne özel Gökçeyurt mahallemizde bulunan Sami Bey, Lefika Hanım, güzel kardeşimiz Cemre, onu ziyarete geldik ve bir bakalım hikayeleri neymiş, arıcılığa nasıl başlamışlar, kendilerinden bir dinleyelim ve tanıyalım sizleri önce bir.
Cem.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk.
Bu güzel yayın için sizlere teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
İnşallah güzel bir verimli olmasını diliyorum. Adım Sami Kılıç. Eşimle beraber eşim bu işi yapıyor. Biz de elimizden geldiği kadar eşimize yardım etmeye çalışıyorum. İnşallah.
Şunu mu diyor Sami abi, yani kovanın bir kraliçesi var.
Evet.
Sizin kovanlarınızın da iki kraliçesi var. Bu nasıl olacak şimdi abi?
<laughs> Yönetici o olarak o yapıyor inşallah.
<laughs>
Ev hanımıdır kendisi. Söz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk ablacığım, merhaba.
Çankırı'da başladık. Çocuğumuz hastaydı, alerjik rahatsızlığı. Onun için başlamıştık.
Ya
Şifasını da buldu. İki altınım vardı küçük. Onunla başladım. Böyle büyüttük. Allah'a çok şükür.
yani bu işe ilk iki altında başladınız.
Evet.
Biz bir yayın öncesi bir şöyle bir görüştük ama çocuğunuz hastaydı, bal mı vermedi dediniz. Ben doğru mu hatırlıyorum?
Birinden istedik, vermedi. Parayla istedik, vermedi yok diye. <laughs>
Ya daha doğrusu biz dedik ya, çocuğumuzda alerjik astım vardı. Döşü sıkışıyordu. Haftada bir acile gidiyorduk, yani götürüyorduk. O havayı almayınca düzelemiyordu. Ve araştırdık. Arı sütünün, polenin, balın insanın akciğerine gerçekten büyük faydası olduğunu araştırdık. Biraz da elimizde telefonlar olduğu için aslında güzel bilgiler oluyor. Evet, hanımım anlatsın.
İki altınla başladık. Sonra yavaş yavaş çoğaltmaya başladık. Ya çocuğumuz da şifasını buldu. İlaç falan kullanmıyor şu anda.
Ya yani artık insanlara şifa da olmaya başladınız, doğru mu?
Gayet iyi. Evet.
Ya, bu işte Anadolu'nun böyle güzel özelliklerinden bir tanesi.
Evet, yavaş yavaş.
Yani insan değil mi? Yani bir ihtiyaç olduğu zaman birinde destek istiyor.
Evet.
Bulmayınca da mutamet adam masayı mı yapar derler hocam yani.
Evet.
Biraz da öyle var.
Ama gerçekten de hanımım Allah razı olsun her konuda kendisi başarı elde etmeyi biliyor yani. İnşallah Rabbim de devamını getirir. Çoğaltmayı da düşünüyoruz.
Şimdi kaç puanınız oldu?
Şimdi 54.
54. Birliğe kayıtlısınız.
Evet, kayıtlıyız.
Resmi olarak her şey hanımın.
Resmi olarak her şeyimiz var. Devletten yer kiraladık zaten ormandan.
Burası Bal Ormanı statüsüne girdi.
Ormana ait. Ormandan. Evet.
2023'te burası bizim Bal Ormanı statüsüne girdi. Mamak Belediye'mizin kapsamında oluyor. Belediyemizin faydası olarak hani yollarınız gayet güzel, asfalt var. <laughs> Şehrinize kadar asfalt var değil mi yani?
Evet, çok güzel. Ya gelip gitmemiz kolay oluyor. Yakın. Biz zaten ailecek yapıyoruz. Oğlum, kızım, eşim.
Ha, ne kadar güzel maşallah. Seni tanıyalım biraz da. İsmin neydi?
Cemre.
Cemre. Kaça gidiyorsun Cemre?
Bir.
1'e gidiyorsun. Arılardan korkuyor musun?
Yok.
Yaklaşıyorsun.
Evet.
Zaten çok da güzel bir maskeni almışlar. Hiç arı soktu mu? Hiç sokmadı. Yani önlemlerini alıyorsun diyorsun.
Evet.
Bal yiyorsun.
Hı hı.
Peki buradan senin gibi arkadaşlarına bal yemelerini önerir misin?
Evet.
Polen, propolis öneriyorsun.
Hı hı.
Yani hepsini yiyebilirler diyorsun, doğru mu? Güzel. Bölgemizi nasıl buldunuz? Sizi Mamak'a ne getirdi? Bunu bir sorayım size aslında.
Öncelikle bizim görev yaptığımız yer Çubuk'taydı. Devlet memuru olduğum için ben. Tayinim Ankara'ya çıkınca mecbur eşim bu işi yaptığı için işte ormana gitti ve gerisi eşimde.
Resmi olarak plakalarımızı falan aldık. Her şeyimizi resmileştirdik. Lavanta bahçesini duymuştuk Mamak'ın. Oraya çok hoşumuza gitti.
Hı hı.
Geldi baktık. Bayağı güzel, hoşumuza gitti. Devletten burayı kiralamaya karar verdik. İlerisinde ekolojik bahçesi, Gül Vadisi falan da var.
Genel olarak güzel ortamı, çok verimli.
Nektar akımı
Evet, çok güzel geliyor şimdilik.
yani bizde aslında geçen yıl şöyle söyleyelim, bu buranın polin değerini ölçtürdüğümüzde 1163 bir değer çıktı. Çok yüksek bir rakam bu. Normalde bölgemizde hani 700, 600, 700 civarında seyrederken belediyemizin yapmış olduğu işte örnek veriyorum ekolojik vadide ki burası lavanta bahçesiyle başlıyor, çilek bahçesine kadar giden yaklaşık 3,5 kilometre genişliğinde bir vadi ve bakanlığın da bu bölgeyi, arkamızdaki alanı 150 dönüm kadar bir bal ormanı statüsüne sokması gerçekten arıcıları hem cezbetti hem de bizim buradaki hocam hem bitki ve varlılığını ve verimi çok arttırıyor. Yani arıcıların buraya gelmesi sizin gibi gerçekten çok iyi oluyor.
Evet.
Yani hem vatandaşın işte elması armudu olsun ya da örnek veriyorum tarlasındaki mahsulü olsun, hocam iki katına çıkartacak bu.
Hem tozlamada çok faydası oluyor arının.
Müthiş ki zaten bugün
Yani sebze meyvede aşırı faydası oluyor.
bayağı var ki zaten bugün Dünya Arıcılar Günü'nün olmasının hani kutlanmasının en büyük öncülerinden bir tanesi de ekosistem arının faydası aslında hocam.
Yani.
Faydası.
Yani balı ikinci plana atıyoruz aslında biraz daha. Ekosistemi düşünmemiz lazım. Peki şöyle söyleyelim. Buradan sizin gibi hani arıcı arkadaşlarımıza ne iletmek istersiniz? Yani dediniz ki ev hanımıyım.
Evet, ev hanımıyım.
Bu işe sıfırdan başladınız. İki altınızla başladınız ve şu an maşallah 54 kovanınız var.
Evet.
Vızır vızır ses geliyor mu bilmiyorum ama muazzam bir şey var. Arı sesi var. Çok güzel bir ortam. Ne önerirsiniz buradan?
Ya yapmak isteyen, kendi doğal balını üretmek isteyen başlayabilir. Bir iki kovanla bahçesine koyup çok güzel balını üretebilir. Onların fazla bir şey yapmasına gerek yok zaten. Arı getiriyor nektarı. Arada bir kontrol etmeleri yetiyor. Çocuklarına faydalı olur hem sağlık açısından.
Değerli vakit, boş vakitlerini değerlendirirler.
Evet.
Bir altın bilezik aslında düşündüğümüz zaman.
Yani hem satış da yapabilirler sonra çoğaltıp eve de destek olmuş olabilirler.
Hı hı. Sami abi siz burada ne önerirsiniz? Siz şimdi burada ikinci plan gibi görüyorsunuz ama gerçekten ağır işleri, kovan kaldırmayı, yani teknik konuları hani Lefika Hanım hallediyor ama siz ağır işleri yapıyorsunuz burada.
Evet. Ağır işleri izinli olduğum zaman hafta sonu mesela pazar günü izin günüm, mecbur gelip eşime burada yardım ediyorum.
<laughs> Tabii.
Yüklenecek malzeme, alınacak malzemeler varsa onları yapıyorum. Aslında herkesin böyle eşiyle beraber güzel bir faaliyet yapmasını, hobi olarak daha doğrusu, hobi olarak bir şeyler yapmasını gerçekten tavsiye ediyorum.
Peki bunu hobi olarak vurguladınız. Yoruluyor musunuz biraz? <laughs> Yani ablam biraz şey yapıyor mu? <laughs>
Evet, çünkü artık yani bura bizim şöyle söyleyeyim, böyle doğal ortamı da biz çok seviyoruz. Yani hafta sonu geldiğimiz zaman buranın havası bizlere de iyi geliyor, çocuklara da iyi geliyor. Gerçekten şurada yediğimiz bir kuru ekmek dahi bazen bizler için lezzetli oluyor.
Vallahi demek ki herkesi yani bir kovan arısı olsun mu bahçesinde?
Olsun, hobi olarak çocuklarının doğal bir bal yemesi için gerçekten de bir kovan hobi olarak bir arısı olsun. Rabbim inşallah faydalı olmayı nasip etsin.
Bu resmi yapmayı çok isterdim ama maalesef hem arıcı hem de ressam değilim. Bugün Dünya Arı Günü'nde Anton Janša'yı şöyle bir analım istedik. Sizler de resim de yapabilirsiniz. Aynı zamanda arıcılık da yapabilirsiniz. Hiçbir şey yapamıyorsanız severek bal yiyebilirsiniz. Arıkolog'un 15. bölümünde bugün sizlerle beraber Dünya Arı Günü'nü kutlamak istedik. Haftaya görüşmek üzere. Mamak'ta bal yemeyen kalmasın.